Merhaba. Bu modülde bilgi ve verileri değerlendirirken ortaya çıkabilecek yaygın hataları ve zorlukları inceleyeceğiz. Bu tuzakları aşmamıza yardımcı olacak pratik örnekler sunacağız. Tartışacağımız ilk tuzak doğrulama önyargısıdır. Onay önyargısı, mevcut inançlarımızı veya önyargılarımızı doğrulayan bilgileri aramaya, yorumlamaya ve hatırlamaya yönelik doğal bir insan eğilimidir. Bilgileri objektif olarak değerlendirme ve alternatif bakış açılarını değerlendirme yeteneğimizi engelleyebilir. Örneğin iklim değişikliğinin etkilerini araştırdığınızı varsayalım. İklim değişikliğinin bir aldatmaca olduğuna dair ön yargılı bir fikriniz varsa, aksi yöndeki kanıtları göz ardı ederek inancınızı destekleyen bilgileri seçici olarak yorumlayabilirsiniz. Onaylama yanıldığından kaçınmak için aktif olarak farklı bakış açıları arayın ve kendi varsayımınıza meydan okuyun. İnançlarınızla çelişen bilgileri göz önünde bulundurun ve bunları destekleyici kanıtlarla birlikte eleştirel bir şekilde değerlendirin. Tartışacağımız bir sonraki tuzak bağlam eksikliği. Bilginin bağlamı dikkate alınmadan değerlendirmesi yanlış anlamlara ve yanlış yorumlamalara yol açabilir. Bağlam, resmin tamamını anlamak ve doğru analiz sağlamak için çok önemlidir. Örneğin suç oranındaki ani artışı gösteren bir istatistiksel tabloyla karşılaştığınızı düşünün. Artışa katkıda bulunan zaman dilimini, yeri ve faktörleri bilmeden anlamlı bir sonuçlara varmak zordur. Bu tuzağın üstesinden gelmek için her zaman veriyi çevreleyen bağlamı anlamak amacıyla ek bilgi arayın. Zaman dilimleri, coğrafi konumlar, örneklem büyüklükleri ve verileri etkileyebilecek ilgili tablolar gibi koşulları göz önünde bulundurun. Grafikler ve çizelgeler gibi görsel temsiller bilgi aktarımında güçlü araçlar olabilir. Ancak uygun şekilde tasarlanmadığı veya yorumlanmadığı takdirde yanıltıcı da olabilirler. Bu keşfettiğimiz üçüncü tuzaktır. Örneğin eksenleri değiştirilmiş bir çubuk grafik, küçük farklılıkların önemli görünmesine neden olarak çarpık sonuçlara yol açabilir. Benzer şekilde yanıltıcı oranlara sahip bir pasta grafiği verileri yanlış sunabilir ve yanlış bir izlenim yaratabilir. Görselleştirmelerin sizi yanıltmasını önlemek için grafiklerin ve çizelgelerin tasarımını ve sunumunu eleştirel bir şekilde analiz edin. Eksenleri, etiketleri ve açıklamaları herhangi bir bozulma veya manipülasyon açısından kontrol edin. Görsel sunumun temel verileri doğru şekilde yansıtıldığından emin olun. Güvenilmez veya taraflı kaynaklara güvenmek, değerlendirdiğiniz bilgi ve verilerin doğruluğunu ve geçerliliğini de önemli ölçüde etkileyebilir. Kaynaklarınızın güvenilirliğini ve objektifliğini değerlendirirken dikkatli olmanız önemlidir. Örneğin, herhangi bir referans veya alıntı içermeyen bir blog yazısı inandırıcılıktan yoksun olabilirken, açık bir siyasi önyargıya sahip bir haber tek taraflı bir bakış açısı sunabilir. Bu tuzağa düşmemek için birden fazla güvenilir kaynaktan gelen bilgilere çapraz referans verin.
Bilgilerin iyi desteklendiğinden ve tarafsız olduğundan emin olmak için saygın yayınlara, hakemli araştırmalara veya uzman görüşlerine başvurun. Tartışacağımız son tuzak, istatistiksel ölçümlerin yanlış yorumlanmasıdır. Ortalamalar, yüzdeler ve korelasyonlar gibi istatistiksel ölçümler doğru anlaşılmadığı takdirde yanlış yorumlanabilir. İstatistiksel ölçümlerin yanlış anlaşılması veya yanlış kullanılması hatalı sonuçlara veya verilerin yanlış temsil edilmesine yol açabilir. Örneğin belirli bir sağlık durumunda %50 oranında artış olduğunu bildiren bir haber başlığı endişe verici olabilir. Ancak başlangıçtaki sayıyı ve mutlak artışı bilmeden istatistiğin gerçek önemini ölçmek zordur. İstatistiksel ölçümlerin yanlış yorumlanmasını önlemek için temel istatistiksel kavramlara ve bunların yorumlarına aşina olun. Sonuç olarak bilgi ve verilerin değerlendirilmesi zorluklar ve tuzaklarla birlikte gelir. Bunlar arasında doğrulama yanlılığı, bağlam eksikliği, yanıltıcı bilgi, güvenilmez veya önyargılı kaynaklar ve istatistiksel ölçümlerin yanlış yorumlanması yer alır. Bunların üstesinden gelmek için eleştirel düşünme becerilerini geliştirmeli, bilgileri doğrulamalıyız. Farklı bakış açıları aramalı ve ön yargılarımızın farkında olmalıyız. Bunu yaparak daha bilinçli kararlar alabilir ve bilgili bir topluma katkıda bulunabiliriz.